Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MCPE Master oynayacağız. Modlu ama bildiğiniz mod. Texture modu. Böyle yani. Bakın o kadar. Oğlum ya abi siz nereden giriyorsunuz ya, nasıl? Lan anam onun elindeki de değişmiş. Uhu, ay ay filan da değişti ya bayağı bir. Arkadaşlar virüs gibi bir şey oldu. Çok tuhaftı. Çok korktum bir şey olacak diye. Sonra bir baktım. Düzeldi lan. Dedim abi sen nereden girdin? Abicim çok tuhaf. Vallahi de billahi de anam ben nasıl girdiklerini buldum. Allah kahretmesin. Yanlış yaptık vallahi. İşte arkadaşlar burada yanlış yaptık. Hı. Arkadaşlar çok değişmiş her şey ya bildiğin. Baksana abi şu Iron şeye ya, kurban olayım ya, ne kadar uy var ya, ben bunları çok seviyorum artık ya, aşık oldum yani, öyle bir şey. Çok güzel abi ya öyle böyle ya, çok seviyorum ya.
Creeper'ı patlatayım en iyisi. Creeper gel buraya. Creeper. Gel lan Creeper. Arkadaşlar patlatılıyor Creeper'da bu modsuz ama. Ya bir dur. Bak bir dur artık. Ölüyor. Aa. Creeper'da bir bas sen. Dur ya sen dur. Allahu Ekber. Creeper. Ama şu Creeper'da patlatacağım, geber lan Creeper. Allahu Ekber. Aç, oha ya, bir güneş de çok güzel görünüyor ya. Allahu Ekber. <laughs> Ay ne komikti ama o şey ya. Creeper videosu. Yan Creeper'a Creeper'ın yanına örümcek geliyor. Sonra Creeper diyor ki Allahu Ekber. Puh, bir patlıyor. Kendisini havaya uçuruyor. Abi acaba Creeper'ı ne için yapmışlar yani? Creeper ne amaçlı canlı ama patlıyor mu diye ki? He, özelliği patlıyor o mu acaba? Yani bir tuhaf yani. Creeper'da işte Creeper diyorum, Creeper. Creeper. Benim adım Creeper. Adım gibi Creeper'ım, patlatırım ben, patlatırım ben. Arkadaşlar o kadar kötü oluyor ki ay ben bile tiksindim. Kötü ev yapmakta amacım. Allahu Ekber. Boom. Ne yapacaktım?
Ay ödümü kopardım. Ay ödümü kopardım. Arkadaşlar. Adana, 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 merkez pahalı yer, şeker Adana, kopmak. Hoş kafayla yaptığın size çok güzel olmaz. Zekiye sokacak. Hoşlar ölüyoruz. Tarih diyorlar. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Neyse ya aman yap gitsin. Cam yap ya. Ya mantığa gel yani, mantıklı olalım. Arkadaşlar lütfen yorumlarda küfür kullanmayınız. Küfür kullanınca ben çok rahatsız oluyorum. Ve ölüme sebep oluyor. Neyse. Adana, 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 merkez patlıyor. Dur. Bakalım bahçemde falan havuzda birisi var mı? Yok. Ben burayı göle çevirdim belki güzel olur diye ama pek de güzel olmadı yani. Bu kadar kötü olacağını beklemiyordum ama çok kötü oldu yani. Neyse. Adana merkez Terimi değiştireyim yine her zamanki gibi. Drift çekiyorum. Adana, Adana, Adana. Patinaj çekiyorum. Buradan da güzel şey çekilir ama ya. Ya git git, istemiyorum ben seni. İstemiyorum Allah'ım ya. Heh. Ama arkadaşlar çok güzel oldu ya. Vallahi bak. Mod var ya öyle mod. O mod var ya o. Mod abi harbi çok güzel oldu he. Çok beğendim modu. Ama o MSP Master MCP Master yapanlara Ellerine sağlık yani. Elleri dert görmesin. Yani çok iyi yapmışlar abi. Yemin ederim çok güzel olmuş ya. Hayatımda bak, abartmıyorum. Hayatımda bu kadar güzel oyun oynamadım yani. Minecraft'la ilgili olması çok hoşuma gitti. Ayağım konforlu değil. Arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.